Evet, görmüş olduğunuz gibi Demirköy Fatih Dökümhanesi'ndeyiz. Ve şimdi size bilgileri vereceğiz. İçeriye geçeceğiz. Tarihi yerleri de göstereceğiz.
Arkadaşlar burada Cehennem Şelalesi, Aya, Aya Nikola Manastırı.
Burada da harita göstereceğiz. Nikola Manastırı, Longos Ormanları, Kuş Gözlem Kulesi.
Evet arkadaşlar, burada Küçük Ayasofya var. Bakın orada Küçük Ayasofya. Ve bay bay.
Şimdi içeriye geçiyoruz.
Şimdi içeriye geçeceğiz.
Şimdi. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Sırrı amca bu eşyaların ne olduğunu anlatacak.
Evet, geç.
Anlatır mısın Sırrı abi, bu eşyalar ne işe yarıyor?
Anlatacağım. Önce o çivileri gördün. Böyle düşün, on beş kalınlığında bir kalas. Çatı yapacaklar bunun gibi. Çiviyi tüm boyu kırk santim.
O kadar.
Buradan vuruyor, artık keresteyi birleştiriyor. O çivi, en büyük çivi iki yüz üç yaşında.
iki yüz üç yaşında maşallah.
Evet, iki yüz üç yaşında. Burada Osmanlı'nın demir ihtiyacı. Buradan karşılanmış çivisinden nalına, bıçağından çekicine, baltasından araba dingiline kadar her şey yapılmış. Çekiçle döverek. Ama o görmüş olduğun gülleri de eriterek yapmış.
Oo. Güllere sanki top gibi gözüküyor.
Top güllesi
Ne kadar da ağır. Kaldırabilir miyim?
alır senin olsun.
Bakalım ne kadar ağırmış. Evet, şimdi bakıyoruz.
Yavaş. Bunu ancak kaldırırım ben ya.
Çok ağırmış.
Yani Rahim. O kaldırdım şu an.
Onu sonra soracağım.
Hadi. Dinliyoruz.
Burası askeri birliğin yaşam alanı. Burası işçilerin, ustaların. Burada bir su kanalımız var. Su buradan geliyor. İki tane fırın var. dört metre yarıçapında bir çar düşün. Çar dönüyor. Körükleri, çekiçleri harekete geçiriyor. Görmüş olduğunuzda ürünleri üretiyorlar.
Şimdi.
Burası bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Ruslar tarafından işgal edip bombalanıyor.
bin sekiz yüz yetmiş yedi.
Son hali burası. Bu da bir Rus bombası. Ruslardan kalma.
Evet.
Gerçekten bence çok güzel ve tarihi bir yer. Ben beğendim.
Demirköy fa Demirköy dökümhanesinde de, demirlerle her şey yapılmış. Balta, top, kılıç, her şey yapılmış. Burası yedi yüz yıl önce böyleymiş. Sonra böyle olmuş. Kilise galiba. Ee, bu cami daha önceden kiliseymiş ve bunu dediğim gibi yedi yüz yıl önce burayı fethetmişlerdi ve burası kiliseden camiye dönmüştü.
Şimdi.
Sonra Fatih Sultan Mehmet burayı dökümhane yapıyor ve bütün topları burada üretiyorlar.
Sen ne oldun rapor işi?
Arkadaşlar burayı Osmanlı zamanında Ruslar bombalayıp işgal etmiş. Sonra da burayı cami yapmışlar. Burayı e, Ruslar bombalamış ve burası e, yıkmışlar yani. Sonra işte burası camiye çevrilmiş. Hadi size tesisimizi gezdirelim. Sonra burası dış duvarlar işte. Hadi devam edelim. Burası galiba bir böyle köprü mü? Boğaz gibi bir yer. İçinde su mu var arkadaşlar? Hayır galiba. Ee, şöyle bir biraz gidelim. Bakalım. Buranın sonu yok galiba. Burada sağa döneceğiz. Bir yere gidiyor. Arkadaşlar ışık alıp sona kadar gideceğiz sizin için. Hadi şimdi gidelim. Arkadaşlar işte burası Fatih Dökümhanesi. Gördüğünüz gibi burası mescid ama. Gerçekten güzel bir yer burası. Şöyle mescide de şu dışına bakalım. Hadi gidelim. Şöyle merdivenden bakış böyle. Kazı alanı giren ha yok. Ee, burası dökümhanenin orijinal kalesinden kalma pa- parçalar. Bakın işte böyleler. Hadi biraz daha gezelim.
Ve burası görmüş olduğunuz gibi tam beş yüz elli yıllık, yıllık kalma yerler. Şu andaki hali bence hiç güzel değil. Hiç korumamışlar. Ve çoğu yeri böyle kumaşa benzer bir şeyle kapatmışlar. Normal orijinal halini ben çok merak ediyorum. Ama normalde sanırım burası demirlerde döküldüğü yerlerin bir kısmı olabilir diye düşünüyorum. Çok da gerçekten eski. Yankı. Yankı.
Hı.
Emegara.
Ee, Evet, şimdi dökümhaneden kalma bir tünele giriyoruz. Ve saat şu an bin dört yüz elli üç, yani on dörde elli üç geçiyor. Tam İstanbul'un fethi zamanında.
De.
Ve şimdi dökümhaneden kalma bir tünele giriyor şimdi.
Hadi ben alayım.
Çok karanlık. O yüzden flaşımızı açıyoruz. Çok eski bir yer burası.
Arkadaşlar ışıkta bile görünmüyor, o kadar karanlık yani.
Daha önü. Aa, çok karanlık.
Of arka.
Allah ekber. Köpek köpek köpek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma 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 gel.
Köpek o köpek.
Bismillah.
Gel çıkalım gel korkma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Köpekse.
<laughs> Ödüm patladı. Baba video devam ediyor.
Çıktık.
Abi hayalet zannettim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Gel gel kuzum.
Girelim baba gene. Abi kuduzdur ben. Kuduz.
Şuna ver, ver.
Euzubillah. Yok.
İleride ben ya. Ver bana da ben böyle tutayım.
Ya, yere tutuyorum. Arkadaşlar buradan minnacık yol var.
İyice eğilmemiz gerekiyor burada.
Böyle gidelim. İşte son burasıdır. Çıkışımızı buradan yapacağız. Ee, buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum.
Çıkışını.
Bismillah.
Gel. Sen de gel baba. Hadi. Ve işte burası tünelin sonu. Dışarısı da.
Arkadaşlar zar zor çıktık. İşte çıkışımızda karşı mescit gezdirmiştim size.
Şimdi ilerliyoruz. Bu. Ey ahali! Mescidimiz hayırlı uğurlu olsun. Ve şimdi de Sırrı amca emektarımızın yanına çay içmeye gidiyoruz. Haydi bakalım. Buradan gitmemiz gerekiyor.